Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Arada size böyle ufak tefek kısa videolar atacağımdan bahsetmiştim. Bugünün videosu elbette bu değil. Bu arada attığım sadece küçük bir atıştırmalık videosu diyebiliriz. E, çünkü size parfümlerimi tanıtmam gerekiyor arkadaşlar. Asıl video ise bu akşam saat altıda yayında olacak. E, çok sürprizli bir video oldu. Çok böyle değişik bir video oldu. Çok böyle eğlenerek çektiğimiz bir video oldu. Hani öyle bir caps var ya, biz çekerken çok eğlendik diye. Neyse, lafı fazla uzatmadan size, bazılarınızın çünkü Instagram hesapları yok. Instagram'dan beni takip etmiyor veya Instagram'dan haberdar olmuyor. İki tane parfümden bahsedeceğim. Bir tanesi erkek parfümü, bir tanesi de kadın parfümü. Chanel'in çok popüler olan parfümleri. Hemen şöyle elime alıyorum. Biri Chanel'in Coco Mademoiselle. Diğeri de Chanel'in Bleu de Chanel isimli parfümü. Bu iki parfümün de muadil üretimi bende mevcut arkadaşlar. Hemen onları da gösteriyorum size. Şöyle ve şöyle kutularda siyah olan Bleu de Chanel'in kutusu, beyaz olan da Chanel Mademoiselle'in kutusu arkadaşlar. Şimdi neden bu parfümler? Çünkü bu parfümler hakkında, özellikle de Coco Mademoiselle hakkında çok büyük yanlışlıklar mevcut. E neden? Aslında buna da sebep olan parfümle hiçbir alakası olmayan, sırf bu işi ticarete dökmek için, para kazanmak için yapan kişiler, e, parfüm satıcıları yine aslında. Ama parfümü inanın çok yanlış biliyorlar. E, parfümü çok yanlış ellerde reklam vererek değerlendiriyorlar esasında. Onlar da diyorlar ki ay bu parfüm ne kadar temiz kokuyor, ay şöyle fresh, ay böyle temiz kokuyor. Bu parfümün temiz veya fresh kokmakla alakası yok. Bir kere o konuda anlaşalım. Çünkü bu parfüm baharat kokulu bir parfümdür. Daha önceki videoda da zaten özellikle Coco Mademoiselle'den şurayı yıktım, bahsetmiştim size. Bu parfüm kış parfümüdür, özel gün parfümüdür. Ben de kullanıyorum. Çok da severek kullanıyorum. Ama biliyorsunuz malum döviz kurları özellikle son zamanlarda bayağı bir artmış ve uçmuş durumda. Bugün bu parfüm fiyatına Sephora'da baktığım zaman iki bin yüz elli lira ettiğini gördüm. Gerçekten inanamadım. E, Bleu de Chanel birazcık daha insancıldı. Sanırım bin elli lira civarında olmuş fiyatı ama yine de bunlar normal rakamlar değil. Yani çok uçuk kaçık olan e, paralar açıkçası arkadaşlar. Yani zannetmiyorum ki e, her ay birimiz bir parfüm bitirelim de bir parfüme iki bin lira verebilirim. Ya, yani hani e, çok çok zengin olsanız da, çok iyi maddi durumunuz olsa da ya bence acırsınız diye düşünüyorum. Veya hani alıyoruz böyle kenarda yıllandırıyoruz o parfümü. Azıcık azıcık kullanır oluyoruz. E ne oluyor? Sonuçta hani su bile durduğu yerde bozuluyor arkadaşlar. Parfüm de elbette bozulur. E parfümlerinizi lütfen çeyizlikmiş gibi saklamayın. Porselen değil bunlar. Yani kenarda bozulacak olan ürünler. Ona o kadar para veriyorsan bir zahmet al da üzerine bu parfümü sık ve kullanmalısın. Gerçekten, çünkü durduğu yerde dediğim gibi hem paran ziyan oluyor aslında, çöp oluyor. Sen kullanmaya kıyamadığını zannediyorsun ama sadece işte senin o kadar verdiğin para Süslü bir şişe olmuş oluyor. Kenarda o parfüm öyle çürüp gidiyor. Neyse arkadaşlar, ben size biraz daha kokunun detaylarından bahsedeceğim. Ee, Chanel Coco Mademoiselle'in aslında böyle başlangıç notalarına böyle baktığınız zaman içinde işte böyle güller var, portakal çiçekleri, portakallar vesaire var. E, zannediliyor ki bu parfüm böyle hafif meyve çiçeği parfümü. Kesinlikle dediğim gibi alakası yok. Çünkü bitiş notalarımız çok önemli. Patchouli gibi ağır notalar var, vanilya var, tonka fasulyesi var. Yani bu size zaten biraz daha oryantal bir havayı çağrıştırması lazım. Eğer beni ve videolarımı iyi takip ettiyseniz biliyorsunuzdur artık. Yani bu parfüm böyle yoğun karışımlara sahip olan bir parfüm. Ee, dediğim gibi baharatlı kokan bir parfüm ve bu parfüm biraz daha ben buğday tenli kişilere daha çok yakıştırıyorum. Yani böyle çok açık tenli bir kadında bu parfüm bence kaldırmaz diye düşünüyorum. Gerçekten çok ağır kokar çünkü. Ama böyle birazcık hafif böyle e, koyu tene, koyu cilde dönük bir teniniz varsa gerçekten çok muhteşem durur. E, bu parfüm çok güzel bir parfüm ve şu an bu rüzgarlı havalar, böyle kışa dönük havalar, serin havalar bu parfüm için çok ideal olan havalardı. Öyle her yerde kullanılabilecek bir parfüm değil. Gerçekten çok özel olan bir parfümdür. Diğeri de Bleu de Chanel'imiz. Ben bu parfüm içinde tütsülü greyfurt kokusu diyorum. E, ve bu parfümün içinde aslında arkadaşlar bazılarının böyle çok önyargılı olduğu muadil üretimlere karşı özellikle. Çünkü kimyasal ya, kimyasalsa böyle e, içine ne konulduğu bilmiyordur. Yok sudur, yok alkoldür. O iş öyle değil arkadaşlar. İş tamamen markalama meselesi, marka algısı meselesi. Bleu de Chanel'in de içinde mesela firmanın söylemediği, Chanel'in e, asla içeriğini ser verip sır vermediği e, bir takım karışımlar var. Nedir o karışımlar? İşte parfümün çok daha e, tene yapışması, çok daha uzun süreli gitmesi, e, daha fazla kokması, işte karşı cinste afrodizyak etki uyandırması gibi şeyler. Hatta bu yüzden bazı Arap ülkelerinde satışı yasaklanmış olan bir parfümdür. E, bu parfüm hani gerçekten öyle afrodizyak etkisi var mı? Hani o konulara girmiyorum, hani bilmiyorum açıkçası. Ama o şekilde olduğu söylenen bir parfüm. E, koku anlamında gördüğünüz gibi firmalarda koku kalitesini arttırmak için zaten kimyasal ürünleri kullanıyorlar. Ya zaten kimya olmazsa parfüm olmaz arkadaşlar. Parfüm e, tam bir kimyanın ritüeli, kimyanın dansıdır. Gerçekten de öyledir. Bleu de Chanel de arkadaşlar bence her mevsim kullanılabilecek ideal bir erkek parfümü. İsterseniz iş yeri ortamında bu parfümü çok rahat kullanabilirsiniz. Gündelik hayatınızda kullanabilirsiniz. Dört mevsim kullanabilirsiniz. Bence uzun ömürlü de olan bir parfümdür Bleu de Chanel. E, ve bu parfüm arkadaşlar bence her yaştan erkeğe de çok güzel hitap eden bir parfüm.
Daha çok böyle balzamik etkili, limonumsu tarzda kokan bir parfüm. Limon gibi notalar da var zaten ama asla hani e, bu parfüm öyle bir e, aftershave tarzında kokan bir parfüm değil. Öyle çok hafif bir parfüm olduğunu kesinlikle düşünmeyiniz. E, bu iki parfümü sizlere tavsiye etmek için bu videoyu çekmek istedim. Umarım bu video hoşunuza gider. E, dediğim gibi arada böyle kısa bilgilendirici videolar eklemeye çalışacağım. Çünkü kanalımı zaten yeterince aktif tuttuğum için e, çokça böyle aşağılara doğru kaymış da oluyor. Bazen de böyle e, ciltlerimizin marka takıntıları da oluyor. Chanel'den de benim size böyle ufak önerilerim şeklinde olmuş olsun. Umarım bu video hoşunuza gider. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Parfümle alakalı bütün sorularınızı açığım. Elimden geldiğince cevaplıyorum. Er ya da geç. Bugün değilse yarın, ne zaman müsaitsem o zaman bakıyorum ama mutlaka bakıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.